Sen burada mısın? Gel. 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 Vay vay vay. Doğan bizim ufaklığa bak. Ha? <laughs> Yani hem kaçak hem de cesurmuş yahu. Küçük ama aha mangal gibi yürek var bu çocukta.
Aynen abi. Maymuncuk meğer burnumuzun dibindeymiş.
Yani gökte ararken hop avucumuzun içine düşmüş bu minik kuş. Ama sana aferin çocuğum. Yani bacak kadar boyunla karşıma bu cesaretle çıktı ha. Aferin sana. Ya bir tebrik edeyim seni. Bir şey söyleyeyim sana. Ben cesaretli insanları çok severim. Çok severim. Ama körü körüne cesaret de ne bileyim başa bela mı oğlum? Ne diyorsun ha?
<laughs> Öyle abi, haklısın.
Ha? Seyircilerimiz de geldi. Ha? Ya daha da gaza geldim ha şimdi. Tam da zamanında geldiniz. Tam zamanı. Birazdan Bir Ufaklığın Macerasının Hazin Sonu adlı filmi izleyeceksiniz. Başrol oyuncusuna moral vermek için böyle güzel bir alkış. Hadi bakalım. Ya Doğan bu sensin değil mi ya? Ha?
Yani abi, abi sen öyle şey yapınca ben de bir an gaza geldim yani.
Geldin. Ama ben sana hiç takılmayacağım bugün. Niye biliyor musun? Çünkü neşem çok yerinde Doğan. Ne diyorduk? Siz alkışlamadınız ama olsun. Hani keyfim yerinde ya o yüzden. Ama sen hiç merak etme. Filmin sonunda acısını çıkartacaksın.
O zaman şov başlasın abi.
Değil mi? Bakalım eşek sudan kaçta geliyormuş ha? Gel gel. Gel gel.
Doğan bu ne?
Vallahi ben de anlamadım ki abi. Bizim arabalardan birinin alarmı falan olmasın.
E Doğan neyi bekliyoruz? E göndersene çocuklardan birini.
Abi ben gittim.
Fırla, fırla, fırla.
Abi. İki kişi kaçıyor. Arabalar çökmüş bunlar.
E gitsek ya.
Ne çökmesi ya? Çekil Durmuş, çekil şimdi.
Ne oluyor ya? Ne oluyor burada ya?
Arabaları çalıyorlar.
Ne? Ya Tekin abimin arabasına bu yapılır mı be?
Abi ne oluyor?
Durmuş bak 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 bir şey oldu.
Bak bakıyorum abi. Ne oldu Çamur, ne oldu?
Abi kapıyı açmışlar.
Teybi mi çalmışlar?
Kim açmış? Bizden biri mi? Ha?
Bilmiyorum.
Abi bir şey olmamış gibi görünüyor.
<laughs> Allah Allah. Ömer. Oğlum. <laughs> Hazinem benim. Gel bakayım babacığına. Oğlum. Gel buraya gel. Allah.
Kaç abi.
Anam. Ah. Ah. Ben size gününüzü göstermez miyim ha?
E her şey yerli yerinde. Allah Allah.
Niye açmışlar ki ben anlamadım. Abi çocuk kaçıyor, çocuk kaçıyor.
Oh. Ah. Şimdi yakalarım ben abi. Ah. Ah. Oh, anam, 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 anam. Kırdık galiba abi.
Keşke Durmuş, keşke. Mevlüt okutacağım sana.
Nereye gitti Çamur bu ha? Uçmadı ya.
Bilmiyorum abi.
Arka sokağa falan girmiş olmasın bu?